Çırpınır durursunuz. Her sene artan bir milyon nüfusu nereye koyacağım? Nereden her gün sabahleyin üç bin çocuğa yiyecek giyecek bulacağım?
Mazota, fuel oil'a yüzde yüz zam, demir çelik ürünlerine yüzde yüz zam, çimentoya bir büyük zam, ardından bir zam daha, ekmeğe, süte, ete zam, kağıda yüzde dört yüz, tuza yüzde beş yüz elli, gübreye yüzde beş yüz ile yüzde yedi yüz elli arası zam.
Senede otuz kilometre otoyol yaparak geliyor Türkiye. Ne havaalanı var, ne yollar var, ne okullar var, ne sanayi var.